Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynayacağız. Videoya geçmeden önce çok önemli bir duyurum var. Çekiliş yapıyoruz. 700 artı 70 UC çekilişi. Bunlar işte Royal Pass falan alabilirsiniz 11. sezonun. Çünkü bu sezon 3 gün sonra bitiyor. Yeni sezona geçiyoruz. Çekilişe katılmak için aşağıda bir link var. Ona tıklayarak katılabilirsiniz. Oradaki şartları yerine getirerek de. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, Instagram sayfamızı takip etmek, Facebook sayfamızı beğenmek ve bu videoyu paylaşmak. Bunları yaparsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Eğer yapmazsanız çekilişe katılamıyorsunuz. Öyle bir şey de var yani, fake hesapla falan gelip de böyle ben abone oldum, ben işte takip ettim gibisinden onlar olmuyor. Onun için yani katılamıyorsunuz. Neyse şimdi biz başlayalım. Takımlı ölüm maçı oynayacağız. İyi bir maç olur herhalde. Karşımızdaki adamlar düşük ama hile olma ihtimalleri de var. Bizde sadece bir 24'lük var. O kadar. Diğerleri yüksek zaten. Karşıdakiler bayağı düşük ama hile olma ihtimalleri var. Onun için birazcık sıkıntı yani. Ama bu niye böyle şey? Bir dakika. Şuradan.
Team match, let's go.
Şunları hemen şey yapalım. Oyuna geçeceğiz. Heh, tamam.
First point for the red team!
Bizim adam mı? Bak, bak, bak orada. Bakmıyor. Ama ay, sıkıştırdılar.
Kill!
Abi çalıp çalıp duruyorsunuz ha.
Cover me!
Ya abi yeter artık, çalmayın. Aa, öldürmüşüm, tamam. Güzel. Tamam.
Reloading!
Ay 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 ay, küçücük canım kaldı. Üfleseler öleceğim, üfleseler. Aldım, tamam, aldım aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problemo. Mermi olsun, mermi olsun. Tamam. Ya.
Cover me!
Ya. Küfür edeceğim, edemiyorum işte. Evet, kolsuzluk abidesi.
Target down! Killing spree for the blue team!
Kolsuzluk %1 milyon.
Nice shot!
Aldım. Bu kar 98'i. Ah, mermi. Güzel. Arkada, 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 arkada.
Reloading!
Abi ya. Oradan UMP ile geldi. İyi, tam 4 leşimiz var şu an. Geliyor karşıdan.
Target down!
Birisinin kafasını kırdım. Ay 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 ay. Canımın dolmasını bekliyorum. Can az bir şey.
The blue team is in the lead.
Tamam.
Cover me!
Abi yukarıdaki adam aşırı. Uy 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 uy.
Reloading!
Abi hepsi bana bakıyor şu an.
Cover me!
Abi bak. Of. Allah. CTRL'ye bastık yanlışlıkla. Abi.
No mercy!
Ha?
Reloading!
Hüseyin. Abi oyun neden bug'a girdi? Neden? Oh. Sıkıntı yok. No problemo. Ay, ay öldüm ben ya. O canla hayatta kalmak yani ne bileyim.
Cover me!
Heh. Mermilerini çalalım şöyle. Oradan geçti, oradan geçti, gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Bırak lan beni. Bunu arkamdan nasıl? Biri daha gelecek arkamdan belki. Tamam, o bizimki herhalde ona vurdu. Abi. Mermi mermi aldığımda vuruluyorum ya. Adam mı var? Ha, bizimki sıkıyormuş, tamam.
Tamam. Adam yok. Abi. İkisi de sıkıyor ya. Bir karlı bir bo. Aa, vurdum.
Dead!
Vurdum, nasıl vurdum bilmiyorum ben.
Great!
Hadi ya.
You're about to win!
Çaldı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Çaldı. Aa, ben aldım Hüseyin'i.
Enemy down! Half of the match is over, and the blue team
Abi.
Blue team victory!
Ya ben alıyordum abi son ikili ya. Ay. Ben vuruyordum ya. Adam elmas ki abi. Ama 13 leşi var. İki kere ölmüşüm. Takımın ikincisiyim. 4 puan var. İyi. Adamlar zaten 3 kişi kalmış. Bir tanesi Kar 98'liği de oynayamıyordu. Neyse videoyu burada bitirelim. Güzel bir oyun oldu. 10 leş aldık. Beni desteklemek için kanala abone olabilirsiniz. Instagram'ımızı da takip edebilirsiniz. Oradan da çekilişler yapacağız bundan sonra. Yani sadece Instagram özel çekilişler de yapacağız. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Çekilişe de katılırsanız çok iyi olur. Görüşürüz. Bay bay.